Herkese merhaba arkadaşlar. Ubisoft şu sıralar bildiğiniz gibi Assassin's Creed serisini böyle önümüze yığmaya hazırlanıyor. Seri için şu anda bir Nexus isimli sanal gerçeklik oyunu, Codename Jade isimli bir mobil oyun, Hexe, Japonya'da geçeceği söylenen Red, hala ne olduğunu anlamadığımız Infinite falan derken bir sürü oyun geliyor. Tabii tüm bu bilinmezliğin arasında ilk durağımız ise Assassin's Creed Mirage isimli oyun olacak. Serinin köklerine döneceği söylenen bu oyunu geçtiğimiz günlerde 3,5-4 saat kadar oynama şansım oldu. Assassin's Creed Mirage serinin bir önceki oyunu olan Valhalla'nın öncesini anlatıyor. Bu oyunda tanıdığımız ve şu anda hani serinin hikayesi açısından oldukça önemli bir yere sahip olan Basim isimli karakteri kontrol ediyoruz. Bağdat sokaklarında hırsızlık yapan bu karakterin suikastçı birliğinin en önemli simalarından biri olmasının hikayesini göreceğiz. Zaten oyunda da buna bağlı olarak hani hikayenin ilk başı açısından bir kurgu tercih edilmiş ve hikaye anlatımı konusunda bana birazcık ikinci oyunu anımsattığını söyleyebilirim. Yeni oyunun serinin köklerine bağlı kalacağı zaten açıklanmıştı. Bu noktada yapım ekibi başta RPG dinamikleri olmak üzere bir önceki oyunlarda gördüğümüz birçok şeyi kaldırmış ve oyunu daha sade bir yapıya sokmuş. Yetenek ağacı gibi sistemler yine var ama daha ufak bir yapıya sahipler. Ayrıca ekipman, kıyafet seçimi gibi birçok özelliğinde yeni oyunda olmadığını görüyoruz. Suikast görevleri bu noktada oyunun temelini oluşturuyor arkadaşlar. Örneğin oyunda önemli bir hedefiniz var diyelim. Öyle hani koştur koştur eski oyunlarda, ilk oyunlarda olduğu gibi haritada işaretli olan hedefi ortadan kaldır gibi bir durum söz konusu değil. Etrafı araştırıyor, bilgi topluyor, hatta zaman zaman önemli bilgileri elde etmek için rüşvet dahi veriyorsunuz.
What do you... Wait. How did you come by one of those?
Ayrıca soruşturma olayı için tıpkı böyle oyunun haritasına benzer bir soruşturma haritası da oyuna eklenmiş. Soruşturma sistemi açıkçası oyundaki en sevdiğim noktalardan bir tanesi oldu diyebilirim. Oyunda öyle hani tonla ekipmanımız yok ama klasik olarak kılıcımız, suikastçı bıçağımız, tabii ki temel saldırı eşyalarımız bulunuyor. Bunun dışında işte fırlatabileceğiniz bıçaklar, sis ya da gürültü bombası gibi böyle anlık tekerlekten seçebileceğiniz ekipmanlara da yer verilmiş. Drone gibi kullandığımız kartalımız ise yeni oyunda da aynen duruyor arkadaşlar. Hani yine havada drone gibi uçuruyor ve etraftaki düşmanları işaretliyoruz. Açıkçası düşmanları işaretlemek bu oyunda birazcık daha önem kazanmış diyebilirim. Çünkü oyun sizi özellikle böyle alan görevlerinde, hani kale gibi korunan yerlerde, belli bir hedefe gittiğiniz kısımlarda böyle gizliliğe itmeye başlıyor. Zaman zaman aksiyona giriyorsunuz ama hani öyle koşayım, 4-5 kişinin arasına dalayım da onları kılıçtan geçireyim gibi bir durum söz konusu değil. Dövüş sisteminde kontratak, dodge gibi dinamikler var ama kalabalık bir düşman grubu karşısında pek şansınız yok.
Genelde böyle kalabalık düşmanlarda kaçıp hani izinizi kaybettirmeye çalışıyorsunuz. Çünkü düşmanlar gerçekten de size birkaç tane darbe vurduğunda canınızın büyük bir kısmı gidiyor arkadaşlar. Bu sistem için de hani kaçıp saklanma sistemi için de böyle bir kötü şöhret, hani aranma barı dediğimiz bir sistem eklenmiş. Alt tarafta gözüken ve hani 3 kademeden oluşan bu aranma barını arkadaşlar etraftaki aranıyor posterlerini yırtarak ya da belli kişilere rüşvet vererek düşürebiliyorsunuz. Aksi halde böyle etrafta dolaşırken muhafızların sizi fark etme oranı yükseliyor. Ya da işte yöre halkı böyle sizi gördüğü zaman böyle eliyle işaret ederek aa kaçıyor falan diye, suçlu kaçıyor diye muhafızlara, işte etraftaki askerlere gammazlayabiliyorlar. Bu da tam izinizi kaybettirmişken yeni bir kovalamaca anlamına geliyor. Tabii hal böyle olunca dediğim gibi gizlilik oyun için çok daha önemli bir hale gelmiş. Aslında bu durum benim birazcık hoşuma gitti diyebilirim. Çünkü hani suikastçı temelli bir oyunda bu kadar büyük RPG dinamitleri, etrafta böyle hani kılıçlarla işte mızraklarla savaşmak beni böyle çok açmıyordu arkadaşlar. Bu nedenle hani etrafı araştırmak falan çok daha keyifli olmuş diyebilirim. Ta ki yapay zekayla karşılaşana kadar. Çünkü oyundaki yapay zeka arkadaşlar oynadığım kısım itibariyle gerçekten de çok kötüydü. Aksiyon anlarında açıkçası bu tarz oyunlarda böyle hani gelişmiş bir yapay zeka hiçbir zaman beklemiyorum. Fakat gizliliğin oldukça ön planda olduğu noktalarda yapay zeka problemi hani gizlilik unsurlarını baltalamaya başladığı zaman oyundaki problem de böyle ortaya çıkmış oluyor. İşte bir çime girdiniz ve önünüzde iki tane düşman var diyelim. Birini böyle diğerinin gözünün önünde böyle çimlere sokup hani bademcik ameliyatı yapsanız bile karşınızdaki askerin böyle zaman zaman tepkisiz kaldığını ve sanki hiçbir şey olmamış gibi böyle volta atmaya, böyle hani o kendi güzergahında dolaşmaya devam ettiğini görebiliyorsunuz. Yani 10 yıl önce serinin yapay zekası nasılsa arkadaşlar hala o noktada kalmış gibi bir durum söz konusu. Bu da tabii ki bence gizlilik unsurları ön planda olan bir oyun için oldukça büyük bir problem. Oynanışta Focus isimli bir sisteme de yer verilmiş. Düşmanları egale ettiğinizde dolan bir bar var ve bu bar dolduğunda Focus sistemini kullanabiliyorsunuz. Düşmanları hedefleyip aksiyon tuşuna bastığınızda Basim otomatik olarak hedeflediğiniz düşmanları alaşağı ediyor. Bu sistemi sık sık kullandım. Hani ihtiyacım olan her yerde kullandım. Böyle bana kolaylık sağladı ama böyle kullanırken de hani böyle bu kadar hazır yemeğe gerek var mıydı diye de böyle içimden düşündüğüm de oldu. Genel olarak keyifli bir sistem ama dediğim gibi böyle işi birazcık kolaylaştırdığı için belli noktalarda canımı da sıktı. Tabii ki şunu da söyleyeyim, çok zorlu düşmanlarda arkadaşlar bu sistem işe yaramıyor. Hani mesela bir tanesini indirdiniz, yanındaki karakter zorluysa onda böyle tekrardan bir dövüş sistemi içerisine de girebiliyorsunuz. Tabii ki yapacağınız güncellemelerle birlikte düşman hani bir seviye durumu söz konusu değil ama bu güncellemelerle birlikte muhtemelen daha güçlü düşmanları da bu özellik sayesinde indirebileceğiz diye tahmin ediyorum.
Bağdat'a geri dönelim. Bağdat şehri böyle halka şeklinde tasarlanmış ve dışa doğru açıldığınızda böyle tarlalar, ufak yerleşim alanlarıyla falan karşılaşıyorsunuz. Bağdat'ı ve oyunun atmosferini genel itibariyle sevdim arkadaşlar. Haritası dediğim gibi yakın dönemde çıkan önceki oyunlara göre daha küçük. Zaten oynanış süresi olarak da 20-25 saatlik bir süre olacağı belirtilmişti. Fiyatını da göz önüne aldığımızda bu oyunun tam anlamıyla böyle bir ara oyun olduğunu söylemek mümkün. Sonuç olarak Assassin's Creed Mirage'a bazı yeni dinamikler eklenmiş. Hani aranma olayını ve oyunun geldiği bu sadeliği, bu sade yapıyı sevdim. Ama bildiğimiz oyunda çok büyük bir yenilik yok. Benzer bir Assassin's Creed deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Beni takip edenler zaten hani bu seriden böyle çok haz etmediğimi biliyordur arkadaşlar. Bu özel ön sürümü, demoyu oynarken keyif aldım, eğlendim ama benim asıl problemim zaten oyun uzadıkça hani oyunun benim için sıkıcı olmaya başlamasından kaynaklanıyor. Yani benim gibi bu seriden çok hoşlaşmıyorsanız böyle çok büyük bir yenilik beklemeyin. Fakat hali hazırda bu seriyi seviyorsanız ya da işte Valhalla, Odyssey çok uzun abi, yani birazcık daha kısa olsaydı keşke diyorsanız güzel vakit geçireceğiniz bir oyunun sizi beklediğini söyleyebilirim. Şimdilik Assassin's Creed Mirage'dan aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Bana açıkçası bu kadarı yetti. Muhtemelen tam sürümünü başka bir arkadaşım inceleyecektir. Eğer oyunla ilgili bir sorunuz varsa aşağıda benimle paylaşabilirsiniz. Ve videoyu beğendiyseniz de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
The stage is yours, Basim. We will be watching.